Merhaba, ben Abdulbaki Türkmenoğlu. İngiltere'nin Londra şehrinde yaşıyorum. Ankara Sosyal Bilimler Lisesi'nden mezun oldum. Liseyi orada okudum. Arkasından İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden iki bin on dört yılında mezun oldum. Yaklaşık bir buçuk sene kadar bir avukatlık stajla beraber bir avukatlık deneyimim oldu İstanbul'da. Bir özel hukuk bürosunda çalıştım. Özellikle lise ve üniversitede yurt dışına çıkmayı çok istiyordum ve çok seviyordum. İlk defa lise birdeyken sanırım Asya'da bir ülkeye gitmiştim. Sonrasında çeşitli gençlik projeleriyle yurt dışına gitme imkanım oldu. Üniversitedeyken de bir sivil toplum kuruluşunda gönüllü olarak çalışıyordum. O sırada da çokça bu Avrupa Birliği projeleriyle özellikle yurt dışına gitme imkanı buldum. Bunlardan bir tanesi de İngiltere'ydi. iki bin on üç senesindeydi sanırım. iki bin on ikideydi pardon. Yaklaşık bir haftalık bir Avrupa Birliği projesiydi. O zaman Londra'yı çok beğendim. Yani burada yaşamak istediğimi, burada üniversite hayatını deneyimlemek istediğimi fark ettim. Üniversite üçüncü sınıftayken de kendime sordum yazın özellikle işte bizim oralarda çok sıcak olur hava ve yaylaya çıkılır genelde yazları. Biz de yaylada vaktimizi geçirirken çok fazla düşünmeye vaktim oluyordu. Acaba ne yapmak istiyorum mezuniyetten sonra diye kendi kendime düşünmeye karar verdim. Düşünmeye başladım. Kendi karakterimi masaya koydum. Yani ben nasıl biriyim? Nasıl bir işte daha çok mutlu olurum? Ne yapmak isterim? Çünkü iş hayatı hayatımızın çok büyük bir kısmını kaplayacak ve mutlu olacağım bir iş yapmak isterim diye. Böyle bir kendi kendime bir analiz yaptım ve neticesinde akademisyen olmak istediğime karar verdim. Peki bu akademisyenliği, yani bu bunun eğitim sürecini nerede yapmalıydım diye düşündüm. Yurt dışında olmak istediğime karar verdim. Yani hem gezmeyi seviyorum, hem farklı kültürleri tecrübe etmeyi seviyorum. Biraz da sanırım eğitimime farklı bir bakış açısı da katmak için yurt dışını tercih etmeye karar verdim. Sonrasında acaba hangi ülke olmalı, hangi üniversite olmalı falan gibi süreçlere girdim. Özellikle üniversite dördüncü sınıftayken bu araştırmaları yaptım. Bunların sonucunda da Avrupa'da olması, Türkiye'ye yakın olması, eğitim seviyesinin iyi olması, işte dünyada ilk yüzde, ilk beş yüzde çok fazla sayıda üniversitesi olması gibi sebeplerle İngiltere öne çıktı. O zamanlar çalışmak istediğim alan da tahkimdi. Uluslararası tahkim alanında çalışmak istiyordum. Üniversite araştırmalarımı da bu yönde yürüttüm. Acaba hangi üniversite tahkimde, uluslararası tahkimde daha iyi İngiltere'de diye. Bu şekilde bir e, üniversite listesi oluşturdum kendime. Dördüncü sınıfta da biraz daha böyle tahkim alanında kendimi geliştirecek şeyler yaptım. İşte ekstra yüksek lisans dersleri için hocaların izni aldım, o derslere gittim. Bulabildiğim programlara, sertifika programlarına, etkinliklerine katıldım ve kendimi bu alanda geliştirmeye çalıştım. Neticede mezun olduktan sonra bu süreçler başladı. İşte okullardan kabul alma, burs bulma, bu şekilde devam ettim ve böyle bir yolculukla İngiltere'ye gelmiş bulundum. Ve böylelikle benim yurt dışı maceram başladı.
Tabii mezun olduktan sonra ciddi bir sürece girdim. Buradaki okullardan kabul almam gerekliydi. İngilizcem yoktu. Buradaki okullar özellikle vatandaş olmayan ve Avrupa Birliği vatandaşı olmayanlar için çok pahalı. Ailemin de bunu karşılama imkanı yoktu. Dolayısıyla burs bulmam da gerekiyordu. Hepsinden öte okullardan kabul almam gerekiyordu. Bunların hepsi çok yabancı olduğum ve zorlu süreçlerdi. Hepsini parçalara böldüm. Sırayla halletmeye çalıştım. İlk başta İngilizceyi halletmem gerekiyordu. İngilizcem yani çok fazla yurt dışına çıkmış olsam da ortalama seviyedeydi. Bir altı ay kadar gerçekten yoğun bir şekilde çalıştım. Yani sabahtan akşama kadar diyebilirim. Toplamda sanırım altı tane I E L T S sınavına girdim. Çünkü buradaki okullardan kabul almak için belli bir puana erişmeniz gerekiyor I E L T S sınavında. İngilizce sınavı bu. Neticede altıncısında puanımı alabildim okula kabul edilmek için. Bu süre zarfında araştırmalarım sonucu işte oluşturduğum listedeki üniversitelere sırasıyla başvurdum ve onlardan birkaçından kabul aldım. En çok istediğim okuldan da kabul alabildim. Sonrasında burs arama sürecim başladı. O da bayağı zorlu bir süreçti. Yani Türkiye'deki birçok sivil toplum kuruluşuna, işte özel şirketlere bir P D F dosyası oluşturup göndermiştim. İşte böyle böyle şu üniversiteden mezun oldum, bu üniversitede yüksek lisans yapmak istiyorum. İşte mezun olduktan sonraki planlarım şunlar gibi böyle her şeyi anlatan bir P D F dosyasıyla başvurmuştum. Çok fazla olumlu sonuç alamadım. Y-, yine de bir hayırsever sağ olsun, özellikle buraya geldiğim ilk sene bir miktar destek oldu bana buradaki eğitim süresince. Aynı zamanda Milli Eğitim Bakanlığı'nın Y L S Y bursuna da başvurmuştum ve süreç sonunda o bursu almaya hak kazandım. Y L S Y bursu şöyle bir burs. Dünyadaki ilk beş yüz üniversiteden bir tanesinden te-, kabul almanız gerekiyor. Orada yüksek lisans ve doktora eğitiminizi tamamlamanız gerekiyor ve sonrasında Türkiye'ye dönüp yurt dışında geçirdiğiniz sürenin iki katı kadar zorunlu hizmet yapıyorsunuz. Orada geçirdiğiniz eğitim ve devletin size yaptığı masrafa karşılık. Dolayısıyla eğer ekonomik imkanınız iyi değilse ve yurt dışında eğitim almak istiyorsanız ve akademisyen olmak istiyorsanız gerçekten güzel bir burs, değerlendirilebilir bir burs ve çok eski bir burs aslında. Cumhuriyet'le neredeyse yaşıt bir burs. İlgilenenlere mutlaka bakmalarını tavsiye ederim. Neticede İngilizce puanımı aldım, okuldan kabulümü aldım, bursumu buldum. Sonrasında eşimi de buldum. Onunla da <laughs> tanıştık yurt dışına gelmeden önce ve evlenir evlenmez Türkiye'de hiç yerleşmeden direkt yüksek lisans için İngiltere'ye geldik. Eşimin de ilk yurt dışı tecrübesiydi. Ben hiç ev kiralamamıştım. Türkiye'de hep yurtta kaldım eğitim hayatım boyunca. Yani lisede de yurtta kalmıştım, üniversitede de yurtta kalmıştım. Hiç ev kiralama deneyimim, fatura, ne bileyim elektrik, doğalgaz falan hiç böyle şeyler bilmiyordum. Neticede burada öyle bir sürece girmiş olduk. İşte ilk bir hafta otelde kaldık. Kendimize uygun, yaşanılabilir bir bölgede bir ev bulmaya çalıştık. Özellikle Londra'da kiralar biraz yüksek. Bütün bu denklemler içerisinde uygun bir ev bulabildik. İşte diğer bir sürü evle ilgili işleri hallettik. Sonrasında okula kayıt ve okulun işte eğitim süreci başladı. Bambaşka bir eğitim sistemi Türkiye'ye göre. İngilizceden ne kadar puan da almış olsanız Ne kadar ben İngilizceyi biliyorum diyerek de gelmiş olsanız burada mutlaka bir bocalama dönemi oluyor. Gelen herkesten hemen hemen duyduğumuz kadarıyla bir ilk iki ay buradaki öğrenciler buradaki eğitime adapte olma konusunda biraz bocalıyorlar. Ben de o bocalama dönemini yaşadım. Ama sonrasında alıştım yavaş yavaş hem buradaki hayata hem buradaki eğitim sistemine öylece devam ettim ve yüksek lisansı başarıyla tamamladım. Yüksek lisansı başarıyla tamamladıktan sonra yine burada University of Birmingham'da doktora için bir hocayla görüşmüştüm. Doktora projemde yapay zekalar ve onların ürettikleri eserlerin mülkiyeti konusu üzerine. Neticede hocayla görüşmelerimiz sonucunda okuldan kabulümü aldım. Şu anda University of Birmingham'da doktorama devam ediyorum. Üçüncü senemdeyim. Sanırım bir sene daha sürecek. Buraya gelmek isteyen öğrencilerin Y L S Y bursu dışında bulabileceği başka burslar da var. Bir tanesi bizim Türkiye'de olduğu gibi üniversitelerin kendi burs programları. Her üniversitenin kendi vakfı, derneği oluyor. Buradan, burası üzerinden başarılı öğrencilere burs verebiliyorlar. Ama buradan burs almak biraz zor. Yani çok başarılı, çok öne çıkmış bir öğrenci olmanız lazım. İmkansız değil. Eğer iyi, başarılı bir öğrenciyseniz mutlaka denenmesi gereken bir yol. Diğer bir yöntem Chevening bursu olabilir. İngiltere devletinin sağladığı bir burs diyebiliyorum. Yalnızca yüksek lisansa veriyorlar diyebiliyorum. Çok detaylı hakim değilim burs programına ama Chevening bursu diye Google'a yazılırsa daha detaylı bilgiye ulaşılabilir. Bu da sınırlı sayıda her sene yaklaşık on beş yirmi kadar Türk öğrenciye verilen bir burs olarak biliyorum. Bir diğer yöntem benim ilk başta denemiş olduğum daha zorlu olan Türkiye'deki sivil toplum kuruluşları, özel şirketler, şahıslar, bunlar üzerinden bir burs bulunmaya çalışılabilir. Jean Monnet bursu da Avrupa Birliği'nin sağlamış olduğu bir burs ama Brexit'ten dolayı sanırım İngiltere'ye artık sağlanmıyor olabilir. Ona da araştırabilir ilgilenenler. İngiltere'ye geldiğimde iki temel şey konusunda farklılıklar yaşadım. Bir tanesi eğitim sürecimle alakalı farklılıklar, bir tanesi de buradaki yaşamla ilgili farklılıklar. Eğitimle ilgili olandan başlayayım. Türkiye'deki eğitim sistemi biraz daha anlatıcı, öğretmen oluyor ve dinleyici kısmında oluyor öğrenciler. En azından benim dört yıllık hukuk lisans eğitimim böyleydi. Üniversitedeki hocalarımız kürsüye gelir, dersi konusunu anlatır, biz dinleriz. Sonrasında sınavlar, yazılı sınavlar olur ve bu derslerden öğrenilen şeyler bu yazılı sınavlarda test edilir. Türkiye'deki eğitim sistemi benim bildiğim kadarıyla özellikle sosyal bilimlerde genel olarak bu şekilde ilerliyor. Ama burada biraz daha farklı. Burada daha çok öğrenci odaklı. Daha böyle spesifik bir şekilde örnek vermek gerekirse her dersten önce mutlaka işte üç dört tane farklı makale veriliyor. Bunları online bir sistem üzerinden öğrenciler ulaşabiliyorlar ve sizin o makaleleri okuyup derse gelip o makaleler üzerine tartışmanız bekleniyor derste. Yani kırk dakikalık, elli dakikalık bir ders işleniyorsa dersi anlatan kişinin, hocanın konuştuğu süre toplamda on on beş dakika oluyor. En azından benim tecrübe ettiğim bu şekildeydi. Yüksek lisans boyunca altı tane modül aldım. Hemen hemen hepsinde bu şekilde ilerledi. Yani hoca biraz daha o tartışmaları, o konuşmaları yönlendirici gibi davranıyor. Belki lisansta farklı olabilir. Yani yüksek lisans burada böyledir bilmiyorum ama benim tecrübem bu yönde. Dolayısıyla öğrencinin çok daha aktif olduğu, çok daha düşünmeye ve üretmeye zorlandığı bir eğitim sistemi. Veya değerlendirme kısmı da aynı şekilde. Bizde mesela yazılı sınav oluyor, soru soruluyor ve genelde bunlar biraz daha hukuk için söylüyorum, ezbere dayalı cevaplar bekleniyor bu sınavlarda. Ama burada daha çok yorum ve yenilikçi bir fikir üretme amacı taşıyor değerlendirme sınavları. Mesela benim altı modülümün birçoğu makaleyle değerlendirilmişti. Yani yazılı bir sınav yoktu. Bizden bir konu üzerine bir makale yazmamız bekleniyordu. Bu makale yazım sürecinde de size bir danışman hoca atanıyor ve bu danışman hocayla birkaç kez görüşüyorsunuz makaleyi yazmadan önce. Bu hocayla ki benim görüşmelerimi hatırlıyorum. Yine çok yönlendiriciydi. Yani ekstra bir şey söylemiyordu. Ben sana şu konuyu çalış diyemem, şu soruyu sor diyemem, makaleni şu bölümlere ayır diyemem. Sen bunları planla, bana söyle. Ben de işte gerektiğinde mesela şu kaynaktan da yararlanabilirsin bu bölümde. Bu bölümde şu makaleye de atıf yapabilirsin gibi daha çok yararlanabileceğim şeyler konusunda yardımcı olan bir tarzı vardı buradaki danışmanın. Yani o noktada da görüyorsunuz öğrenci çok fazla zorlanıyor. Aynı şekilde bu sınavların, daha doğrusu makalelerin değerlendirmesiyle ilgili bize de bilgi veriliyordu ve bu verilen bilgilerde özellikle şuna vurgu yapılıyordu. Yazdığınız makalede orijinal olmanız lazım ve sizin bir fikriniz olması lazım. Yani bir konuya bir cevap sunuyorsunuz ama siz farklı ne söylüyorsunuz? Siz orijinal ne söylüyorsunuz? Aslında makalede en çok puan verilen kısım burası diye bunu çok fazla vurgulamışlardı. Yani eğitimle ilgili genel olarak gözlemlediğim farklılık bu oldu buraya geldiğimde. Yaşamla ilgili farklılık da burası çok daha, yani ben İstanbul'da tabii ki yaşadım işte üniversitede dört yıl sonrasında birkaç yıl avukatlık deneyimi, yani yaklaşık altı yılım İngiltere'ye gelmeden önce İstanbul'da geçmişti. Londra'da İstanbul gibi büyük bir şehir, çok kozmopolit, çok kalabalık ama İstanbul'a göre çok daha sakin geliyor bana Londra. Etkinlik olarak, canlılık olarak İstanbul'la aynı canlılığı sunuyor bence. Hatta belki daha fazla birçok noktada daha uluslararası gibi. Ama daha sakin geliyor. Yani iş çıkışları, işte toplu taşıma, ulaşım, ne bileyim araçla şehir içi yolculuklar, bunların hepsi İstanbul'a göre daha kolay gibi geliyor. Burada özellikle Londra'da kiraların çok yüksek olması bana yine farklı ve zor gelen bir durum. Çok fazla Türk var, çok fazla farklı kültürden insanlar var ve çok az İngiliz var gördüğüm. Dolayısıyla insanlar birbirine karşı çok saygılı. Yani bu ister istemez böyle olmak zorunda. Çünkü kendisi karşı taraftan saygı bekliyorsa o da onlara saygı duymalı. Farklı kültürdeki, farklı dindeki, farklı ırktaki insanlar birbirlerine çok saygılılar. Bu da çok dikkatimi çeken bir şey buraya geldiğimde. Onun dışında şehri ben genel olarak temiz buluyorum. Ülkeyi de temiz buluyorum. İnsanlar bunlara dikkat ediyor gibi geliyor bana. Doğaya ve yeşile çok önem veriliyor. Ona kesinlikle çok fark ediyorum. Yani İstanbul'la karşılaştırınca böyle bir fark hemen göze çarpıyor. Hatta havalimanlarını karşılaştırıyoruz. İşte mesela buradan İstanbul'a geçiyoruz.
Uçaktan baktığımızda bir İstanbul manzarası, İstanbul'dan Londra'ya gelirken uçaktan baktığımız bir Londra manzarası. Yani insan üzülüyor gerçekten. Daha yeşil bir şehirde yaşamaya hepimizin hakkı var. Burada şu an oturduğumuz ev sanırım dördüncü evimiz. Her evimize yani beş dakika yürüme mesafesinde çok güzel, çok büyük yeşil alanlar, parklar var. Onun dışında sokaklar, her yerde mutlaka ağaç görüyorsunuz, yeşillik görüyorsunuz. İstanbul'a tatile geldiğimde Londra'nın yeşilini özlüyorum yani. Öyle söyleyebilirim. Burada Müslümanlığı, dinimi daha rahat yaşayabiliyor muyum gibi çok fazla soru alıyorum ben de çevremden. Bu konuda gerçekten İngiltere sanırım diğer Avrupa ülkelerine göre çok daha rahat bir ülke. Dediğim gibi çok farklı milletten, çok farklı dinden insanlar olduğu için sanki burada farklı dinlere, farklı milletlere saygı duyulması böyle yazılmamış bir kural gibi toplumda ve herkese aşılanmış bir durumda. Dolayısıyla dinimi yaşama konusunda burada hiçbir problem yaşadığımı söyleyemem. Yani çok küçük bir iki tane istisnai durum dışında hiç ayrımcılığa, böyle bir ırkçılığa maruz kalmadım. Yani hatta şöyle bir örnek vereyim. Yüksek lisansımı yaparken gittiğim, derslerimi aldığım bina Londra'nın çok merkezinde bir yerde, Holborn diye bir yerde. Cuma günleri dersim oluyordu. Cuma namazına çok yakında, yani Londra'nın o bölgesinde bir mescide gidiyordum. Mescitte cuma namazını kılmak için yer kalmıyordu. Yola taşıyordu. Kaldırımda kılıyorduk. Yani hocanın, imamın sesi geliyor dışarı hoparlörden, sokaktan duyuluyor. İnsanlar arkamızdan geçiyor. Yahudisi, Hristiyan, işte ateisti belki. Yani hiç kimse de böyle bir saygısızlık, bir anlayışsızlık gözlemlemedim. Geçtiğimiz yani iki yıl önce sanırım, pandemiden hemen önceki sene yine Ramazan'da burada bir ay boyunca Londra'nın çok temel bölgelerinde Ramazan çadırı kurdu bir sivil toplum kuruluşu. Hatta bunlardan bir tanesi de yani her gün özel noktalarda iftar çadırları kuruyorlardı. Bir tanesi de Trafalgar Meydanı'ndaydı. Trafalgar Meydanı'nı bizim İstanbul'un Taksim Meydanı gibi düşünün. Yani o meydanda tamamen Müslümanların olduğunu ve orada açık bir şekilde iftar yapıldığını, akşam ezanı okunduğunu, sonrasında akşam namazı kılındığını düşünün. Ve hiçbir taşkınlık, hiçbir saygısızlık tecrübe etmedik. Dolayısıyla burada dinimi yaşama konusunda bugüne kadar çok küçük birkaç problem dışında, yani bahsetmeye değer olmayan birkaç problem dışında bir şey yaşadığımı söyleyemem. Tabii işte az önce de bahsettiğim gibi yurt dışına çıkmayı, seyahat etmeyi çok seviyorum. Bu liseden beri böyle. Sağ olsun eşim de bana bu konuda ayak uydurdu. Geldiğimiz yüksek lisans biter bitmez en büyük hayallerimizden bir tanesi bir Asya turu yapmaktı. Bu Asya turundan önce de eşimle oturup işte düşündük, acaba ne yapalım? Yani her gittiğimiz seyahatte fotoğraf çekiyoruz. İşte bir sürü fotoğraflar oluyor. Sonra bunlar hard diske, flash diske atılıyor ve orada atıl bir şekilde kalıyor. Belki ayda yılda bir kere açıyorsun, çok fazla fotoğrafı görüp dönüp bakmıyorsun falan. Bu böyle soruları kendi kendimize sorarken ne yapalım düşüncesinin sonucunda bugün işte olan Hayallerimiz Kadar Yaşıyoruz Instagram hesabı ve YouTube kanalı ortaya çıktı. Yani bunun arka planında aslında yatan şey, gittiğimiz seyahatlerde fotoğraftan daha çok video çekelim ki o anı daha iyi hatırlatsın bize. Sonra çektiğimiz bu videoları da ham bir şekilde hard diske atmaktansa bunları düzenleyelim, tek bir video haline getirelim. Hem boyut olarak yer kaplamasın, boşuna hard diske de atmayalım, YouTube'a koyalım, bedava bizim için bir orada hard disk olsun. Hem de bu tecrübelerimizi başkalarıyla paylaşmış olalım. Evlen, hani şey derler ya, evliliği birçok şeyi yapmaya engel gören az da olsa bir kesim var Türkiye'de. Hani belki bunun kırılmasına yardımcı olur. Evliyken de gezilebilir, seyahat edilebilir düşüncesini vermiş oluruz. Veya bazı şeyler çok zor görünüyor. Yani buradan işte kırk günde Asya'da bir şey gezi yapmak biraz bazı insanlara uzak görünüyor, yapılamaz gibi geliyor. Aslında bunların bu kadar zor olmadığı, sadece gerekenin ilk adım atmak olduğu düşüncesini daha iyi anlatabilmek için böyle bir kanal ve hesap fikri ortaya çıktı. Bunun da ilk seyahati Asya'ya oldu. Yüksek lisans bittikten sonra işte bizim burada bir dört ay çalışma hakkımız var tamamen. Hem eşim hem de ben bir dört ay burada çalıştık. Biraz para biriktirdik. Sonrasında kırk günlük bir Güneydoğu Asya seyahati gerçekleştirdik. Yani hayatımda özellikle şu geçirdiğimiz iki yıllık pandemi döneminde düşününce iyi ki yapmışım dediğim şeylerin başında geliyor yani. Eşim de aynı şekilde. Çok güzel anılarla oradan geri döndük. Gitmemiş olanlar varsa mutlaka Asya'ya gitmelerini tavsiye ederim. Sonrasında işte İngiltere'den Türkiye'ye Sıla yolu diye bir konsept var. Gurbetçilerin gittiği, genelde izinli yolu diye de geçer. Yaz tatillerinde takip ettikleri güzergah. Geçtiğimiz iki sene önce sanırım bir de bunu yapalım dedik. Yani buradan arabayla bir Türkiye'ye gitme deneyimimiz olsun. Ama bunun klasik gurbetçiler gibi yapmayalım. Yani iki üç günde Türkiye'ye gitmeyelim de biraz daha günlere yayıp Avrupa'daki birkaç şehri görerek gidelim diye düşündük. Bu şekilde hayalini kurduğumuz, yapmak istediğimiz şeyleri planlıyoruz. Yapabilirsek hem tecrübe aktarımı hem anı olarak sayfalarımızda, sosyal medya hesaplarımızda paylaşıyoruz. İngiltere'de yaşıyor olmamızın getirdiği bazı kolaylıkların sayesinde oluyor bu seyahatler. Yani çok yüksek meblağlı seyahatler değil ama buradaki yaşantının getirdiği bazı kolaylıklar neticesinde olabilen seyahatler. Yurt dışına gelmek isteyenlere ne tavsiyelerde bulunurum? Bir kere gitmek istedikleri ülkeleri iyi araştırmalarını tavsiye ederim. Yani neden o ülkeye gitmek istiyorlar? O ülkenin yaşam şartları neler? Bir de bunları internet ortamında araştırmak, işte ne bileyim YouTube'da vloglar izlemek çok fazla gerçekleri yansıtmıyor olabilir. Bunlara da hazırlıklı olmak gerekiyor. İnsanlar genelde sosyal medya hesaplarında sadece güzel anlarını paylaşıyorlar. O zorluk kısımlarını çok fazla paylaşmıyorlar. Bu tarz şeylere de hazırlıklı olmak lazım. Her zaman A, B, C planlarının olması lazım. Yani evet ben işte planladım, burs buldum, gidiyorum veya ne bileyim çeşitli anlaşmalar üzerinden yurt dışına gitme imkanları var. Bunları yapıp gidiyorum. Ama onların gerektirdiği şeyler neler? İşte ne bileyim ilerleyen zamanlarda bununla ilgili problem yaşarsam oradaki yaşantımı idame ettirebilir miyim? Sonuçta Türkiye'deki düzeni bozup yurt dışına gelme düşüncesi var. Orada yani homesick denilen bir kavram var. İşte evi nasıl denir Türkçesi? Türkiye'yi özlemek gibi şey yapabiliriz. Yani hiç Daha önce yurt dışına çıkmamış, yurt dışında yaşamamış kimselerin yurt dışına ilk çıktıklarında böyle zorlanmalarını anlatan bir ifade. Böyle bir şey olursa tekrar Türkiye'ye dönmek istenir mi falan. Bu tarz bir sürü şey var. Dolayısıyla ilk etapta çok iyi düşünülmeli, analiz edilmeli. Türkiye'deki yaşantı ile işte yurt dışında kurulması hayal edilen yaşantının karşılaştırması, planlaması iyi yapılmalı diye düşünüyorum. Bunlara hazırlıklı olmak gerekiyor. Onun dışında bence ırkçılık ve İslamofobya konusunda da bir derin araştırma yapılması gerekiyor. Çünkü biz Türkiye'de farkında olmuyoruz. İnsan evinde yaşıyor yani. O oradaki problemler veya oradaki alıştığımız şeyler yurt dışında çok daha başka boyutlara taşınıyor. Dolayısıyla bu konularda da hangi ülkelerin daha uygun olduğu, işte ırkçılık konusunda, İslamofobya konusunda daha daha rahat bir yaşantı sunan ülkeler araştırılabilir. Bunları tavsiye ederim. Yurt dışında eğitim görmek isteyen öğrencilere tavsiyelerim neler olur? Birincisi, Türkiye'deki eğitimlerine çok önem versinler. Yani genelde Türkiye'deki öğrenciler lisans eğitimlerini orada tamamlayıp sonrasında yüksek öğrenim kısmında yurt dışına gelmeyi tercih ediyorlar. Bu yüksek öğrenim kısmında okullardan kabul alabilmek, iyi okullarda okuyabilmenin birinci kuralı Türkiye'deki lisans eğitimini çok başarılı bir şekilde tamamlamış olmak. Türkiye'deki lisans eğitimlerine önem versinler. Derslerine devam etsinler. Sınavlarından iyi puanlar almaya ve iyi bir not ortalamasıyla mezun olmaya çalışsınlar. Bunlar okullara başvuru süreçlerinde gerçekten çok onlara avantaj sağlayacak. Bunu görecekler. İkincisi, lisans eğitimi boyunca mutlaka sivil toplum kuruluşlarında işte gönüllü görev almalarını, ilgilendikleri alanlarla ilgili sosyal olabilir veya işte eğitim konularında gönüllü faaliyetlere, projelere, etkinliklere katılmalarını tavsiye ederim. Çünkü buradaki üniversiteler sadece bir lisans puanı ve not ortalaması aramıyor öğrencilerden, farklı bir öğrenci istiyorlar. Yani sen diğerlerinden ne kadar farklısın, seni öne çıkaran ne, bu tarz şeylere de bakıyorlar. Dolayısıyla standart bir öğrenci olmaktansa biraz daha böyle özgün, işte yenilikçi şeyler üreten, bulunduğu ortama, topluluğa, üniversiteye yeni şeyler katabilen öğrenciler bakıyorlar. Dolayısıyla bu konuda da aktif olmalarını tavsiye ederim. İngilizce, yani bu artık herkes söylüyor. Bana da herkes söyledi lisans eğitim boyunca ve <laughs> büyük ihtimalle dinleyenler de benim dinlemediğim gibi dinlemeyecekler beni. <laughs> Ama İngilizce şart, yani olmazsa olmaz. Hele hele akademisyenlik gibi bir şey düşünülüyorsa artık bilim İngilizce üzerinden yürüyor. Bütün dünyadaki gelişmeleri yakından takip etmek gerekiyor. Yani hukuk Türkiye ile sınırlı değil, ne bileyim tıp Türkiye ile sınırlı değil. Dünyada çok farklı şeyler gerçekleşiyor. Ve şöyle bir durum da var. Yani siz Türkiye'deki kaynaklardan okuduktan sonra ya bak şu konu problemli, burada bir boşluk var, buna bir çözüm üreteyim diye bir akademik çalışmaya giriyorsunuz. Ama bir bakıyorsunuz o çalışma, o sorun zaten on yıl önce belki İngiltere'de, belki Amerika'da konuşulmuş, tartışılmış, çözüm üretilmiş. Dolayısıyla bizim çağı yakalayabilmek, diğer ülkelerle rekabet edebilir bir boyuta gelebilmemiz için özellikle eğitim sistemimizde uluslararası bir boyuta taşınmamız gerekiyor birey birey. E, o noktada İngilizceyi daha birinci sınıftan öğrencilere iyi bir şekilde halletmelerini tavsiye ederim. Eğer fırsat bulabiliyorlarsa lisans hayatları boyunca gezmek için olur, projeler için olur, fark etmez. Mutlaka bir gün, iki gün, bir hafta, bir ay yurt dışına çıkmaya çalışsınlar. Çok ufuk geliştirici gerçekten. Ben ilk yurt dışı deneyimimi lise birde yaşamıştım. Dünyaya bakışını insanın çok etkiliyor. Dolayısıyla imkan bulur bulmaz yurt dışına çıkmalarını tavsiye ederim. Yurt dışında yaşamanın bir sürü güzelliği var, bir sürü dezavantajı da var. En son işte Sıla yolculuğumuzda biz arabayla Türkiye'ye giderken sınır kapısını gördüğümüzde hem eşim hem de ben gözlerimiz sulandı, yani duygulandık. Bayağı zor bir geçişti o sınır kapısından. O yüzden gurbetçileri çok kınamayın yurt dışından gelenleri o kapıdaki hallerinden dolayı. Gerçekten böyle bir his doğuyor insana. O sınır kapısını gördüğünde, orada Türk bayrağını, Türk polisini gördüğünde, yani o tarifi yurt dışında, o hisleri yurt dışında yaşamayan kimse bilemez. Yani bunu geçici süreyle gitmiş orada işte ben İngiltere'de üç dört yıldır yaşıyorum. Yani çok uzun yıllarımı geçirmiş bir gurbetçi bile değilim. Ona rağmen bu duyguları oraya geçtiğimizde biz de yaşadık. Yani evet, güzellikleri var. Türkiye'den bakınca burası çok güzel görünebiliyor. Ama dediğim gibi dezavantajlı kısımları da var. Özlem var. İşte evinizden uzaktasınız basit bir şekilde. Yani orası bizim evimiz, vatanımız. Dolayısıyla bunların hepsini göz önünde bulundurmak lazım. Herkese mutlu, huzurlu bir hayat, hem Türkiye'de olanlara hem yurt dışına çıkmak isteyenlere, yurt dışında olanlara. En önemlisi tabii sağlıklı bir hayat diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.